Kemal arama artık beni. <laughs> ne alaka ya? Ben ne yaptım ki sana? kötü değildi. Bir dakika ya alttaki alttaki mevzu ne söylediği mevzu ne değildiz. Çok, çok, çok geldi. O, o, o yarın bana. <laughs> o o Bugün bana, <laughs> yarın sana. Hayboldu sanki resmin konuşmayı da kestin, Story atmışsın ama biraz. Gitar yeni mi bu? Ben bu gitarı bilmiyorum. bir şey söyleyeceğim. Bu aralar çıkan birçok kripte ya makara geçmiş hani Herkes ölmüyor mu sonunda? Bilhassa Reymen'in kriplerinde çok görüyorum. Adam sürekli ölüyor ya. Bir gömüyor, diyor, bir çıkıyor, bir tabuta giriyor. <laughs> Aman abi dur TikTok bağımlılık yapan şarkıları boş ver. Ben ne yaptım ki sana? <laughs> Harbi'den böyle trol bir şarkıda bile tüylerim diken diken oldu. Ne yazalım buraya bir şey yazalım. Rakırol mu yazalım? Yazmışlardır lan onu. <laughs> Rock <'n> roll. <laughs> dakika, and roll. Ya da Eleren Dis ne ya ne alaka bunu koyayım Dis yazılır mı oraya? Tamam. Şimdi bir de